Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem renkli nemlendiricilerimden bahsedeceğim, hem de yaptığım çekilişin kim kazandığını söylemek istiyorum. Ama bunu birazcık videonun sonlarına doğru söyleyeceğim. Hem de birazcık size sürpriz olsun istedim. İlk olarak başlayacağım ürünlerden şu ikisi. Bu Watsons'larda satılan Pure Beauty markasının harika bir renkli nemlendiricisi, yani BB kremi. Ben bunu tek renk diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ama bunun renk olarak gerçekten çok zor uyan bir renk. Bilmiyorum, çok beğeneni var. Çok trend olan bir ürün. Genelde Watsons'larda zaten bulamıyorsunuz. Çok çabuk bir tükeniyor. Ama bende çok böyle soluk duran bir renk oldu bu. Sürdüğüm zaman o yüzden buna çok fazla, yani fazla elim gitmiyor. Kışın daha fazla gidiyor ama havalar ısınmaya başladığı zamanlarda genelde niyeyse kendimi daha soluk hissediyorum bunu sürdüğümde. Şöyle göstereyim. Tabii ki de bu renkli nemlendiricilerin işte BB, CC kremlerde kapatıcılık, örtücülük aramıyoruz. Çünkü ne yazık ki böyle bir amaç yok. Daha çok yüzümüzdeki renk eşitsizliğini düzenlemek ve varsa biraz daha problemli cildi daha pürüzsüz göstermeye yönelikti. Bunda SPF 42 var. Diğer ürünlerimin içerisinde en fazla SPF güneş koruyuculuk özelliği olarak en yüksek bununkiydi. Konuşamadım. O yüzden bunu evet çok tercih edilebilecek harika bir ürün. Kesinlikle kötü demiyorum. Sadece renk açısından ben bunu çok fazla beğenemedim ve aynı zamanda CC kremde biraz daha o yüzümdeki o parlaklık, daha canlılık nedense hoşuma gidiyor. Tabii ki de tercih meselesi. Bilmiyorum, benim de elim ona gidiyor. Buna değil yani. Ama ben CC sevenlerdenim. Bunların yine renk eşitsizliği hemen hemen, yani örtücülük açısından tabii ki de aynı. Ama bunun rengi nedense benim daha çok hoşuma gidiyor ve gün boyu cildimin öbürü kadar ölü görünmediğini düşünüyorum. Bu biraz daha tabii diğerine göre koyu bir rengi var. O yüzden belki de o daha sanki örtücüymüş gibi hissettirdiği için bana bunu tercih ediyorum. Aynı başka ne bahsedebilirim bunlarla ilgili? Bunları isterseniz fondötenin öncesinde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz yine sadece nemlendirici ürün olarak da kullanabilirsiniz. Ben bunları genelde günlük olarak çok fazla tercih ediyorum. Sadece ufacık bir allıkla bile gününüzü kurtarabilirsiniz. Nemlendirici. Bu da Balm Shelter'ın. Şöyle, bunu da zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur. The Balm'dan. Bunun SPF'i biraz daha düşük diğerlerine göre. Bunda 18 varmış. Örtücülük olarak tabii ki de çok az. Fakat yine gün boyu harika bir şekilde nemlendiren ürünlerden biri. Yine satım bitişli, doğal duruyor. Sadece renk açısından ya fazla koyu duruyor ya da yine o bana göre yani BB krem gibi çok fazla ölü gösteriyor. Hatta bu Balm Shelter'ın bence Ürünün yapısı olarak daha, nasıl söyleyeyim, daha likit, daha böyle cildinizde çok çabuk yok olabilecek gibi duran ama çok daha nemli gösteren bir ürün. Diğerleri biraz daha örtücülük açısından ya da yapısı biraz daha kalın gibi ama bunun daha güzel sanki, bilmiyorum yani ben öyle düşünüyorum, en azından daha çok hoşuma gidiyor. Ama dediğim gibi bunlarla hiçbir şekilde örtücülük beklemeyin. Eğer renkli nemlendirici kullanmayı tercih ediyorsanız bence uygun fiyatlı ilk 3 üründen biri, hatta CC krem ve BB krem daha uygun oluyor. Bu ben Balm Shelter indirimden almazsanız biraz daha pahalı. Eğer özellikle küçük yaştaki diyebilirim, yani lise öğrencisine kadar olanların bence kesinlikle bu tip renkli nemlendirici kullanmaları normal olur. Lütfen fondöten kullanmayı rica ediyorum sizden. Çünkü ne kadar çabuk yorarsanız cildinizi o kadar çabuk yaşlanır ve o kadar da kötü kimyasal ürünlere maruz kalmak zorunda kalır. Daha sonra toplamak için gerçekten çok çaba harcıyoruz. En güzeli bilinçli bir şekilde böyle olmak. Bu arada ben bunların hepsini tek tek renklerini de kendimin kullandıklarını söyleyeyim. Ha, şurada yazıyordu. Bu Light Clear. Bunun rengi. Benimki de bunda CC'de de Natural rengi. Şimdi bir diğer renkli nemlendirici. Bu benim tabii ki de hepsini birbirinden çok seviyorum ama en çok sevdiğim ürünlerden biri tabii ki de Nars'ın renkli nemlendiricisi. Bunda SPF 30 var. Benimkinin rengi Alaska Light 2. Bununla ilgili farkını söyleyebilirim ama Nars'ın ürünü olduğu için mi yoksa gerçekten ürünleri çok başarılı olduğundan mı? Pabucunu dama atacak bir ürünlerden. Fakat dediğim gibi eğer uygun fiyatlı bir ürün tercih etmek isterseniz gözünüz kapalı öbür o 3 ürüne bakabilirsiniz. Fakat iyi bir renkli nemlendirici almak isterseniz Nars'ın bu ürünü harika. Yine size hemen rengini göstereyim. Bunun kokusuna ben özellikle bayılıyordum ama tabii sizde öyle bir hassasiyet varsa yani hoşunuza gitmeyebilir. Bunda şöyle bir durum var. Yine yaydığınız zaman koyu, koyu olacak ton tabii ki de çok güzel bir şekilde düzeliyor. Ama tabii bunun da örtücülük açısından çok fazla performans beklemezsiniz diye düşünüyorum. Ama biraz daha bunun bitiş olarak mı bilmiyorum, daha yumuşak, daha yüzünüzde yokmuş gibi bir görüntü oluyor. Ama bu kapatmayacak olarak değil. Yani daha farklı bir yapısı var. Tam olarak ne denir, nasıl söylenir ben de bilmiyorum ama bunun bitişi bilmiyorum, bence diğerlerinden çok daha iyi tabii ki de. Eğer böyle kaliteli, güzel bir renkli nemlendirici almak isterseniz bence kesinlikle buna bakmalısınız.
Bence zaten ayrıyetten nemlendirici, fondöten, tekrar bir güneş koruyucu krem alana kadar böyle bir ürünü alabilmeniz çok daha iyi. Daha sonra şöyle Erborian'ın CC kremi. Bunu zaten ben Ocak favori videomu izlemediyseniz linkini buralara bir yere bırakacağım. Onu da göstermiştim. Bu benim en çok kullandığımda, aldığımdan sonra harika bir ürün. Gerçekten harika ötesi. Şöyle göstereyim. Ben bunu çok beğendim. Bunun enteresan yanı ilk alıyorsunuz bembeyaz bir krem. Yani tabii ki de normal. Zaten CC kremden kapatıcılık bir şey beklemiyorum. Ama ben bunu sürdükten hemen sonra içerisinde küçük minik böyle partikül gibi şeyler var. Ve bunlar patlamaya başlıyor. Patladığında yüzünüze renk vermeye başladığında cildinizi güzel bir şekilde, ay keşke sürmeden önce gösterseydim. Şöyle beyaz bir kremken patladı ve öyle bir renk oluştu. Çok güzel kapatıyor. Bilmiyorum yani renkli nemlendiriciye göre çok güzel. Örtücülüğü çok iyi. Pürüzsüz göstermesi harika. Gözeneklerimi hiç ortaya patlatmıyor. Yani böyle tabii ki de ben böyle parıltılı şeyleri çok seven biriyim. Ama o tabii gözeneklerimi biraz daha fazla ortaya çıkardığı için bir süre sonra beni rahatsız edebiliyor. Bunda öyle bir şey yok. Çok güzel kapatıyor. Bu benim kullanabileceğim en iyi ürünlerden biri. Favorilerim zaten. Favorilerimden biri bu. Ve bence daha iyisini bulana kadar şu anda bununla gidiyorum. Zaten Kore sırrı bilirsiniz, Kore ürünü olduğu için de muhteşem ürünlerden biri. Eğer bu ürüne bakmak isterseniz Sephora'larda bunun farklı versiyonlarından da bulabilirsiniz. Bilmiyorum, ben bundan çok memnunum. Bunda da SPF 25 var. Yeterli sayılır şu anki güneş için bence. Tabii daha yüksek performans beklemek isterseniz güneş koruyucu olarak şu anda içlerinde en yüksek olanı bu. Onun 42. Bir tane yok, evet 42 en yüksek şu anda o. Bilmiyorum, ben bundan inanılmaz memnunum. Eğer bulursanız lütfen kaçırmadan alın. Hiçbirisine eliniz gitmeyecek. Sadece bana gidecek. Bana hak vereceksiniz eminim yani. Son ürünüm. Açıkçası ben bunu çok fazla kişide görmedim. Ben zaten bunu da duymamıştım. Çok tesadüfi bir şekilde böyle Estee Lauder'ın hani bilirsiniz işte nasıl söyleyeyim böyle çantalı farklı ürünler oluyor ya, indirimli, kampanyalı. Ben de o ürünlerden almak istediğim sırada bir tane daha tamamlamanız gerekir ya, işte o miktarı ondan sonra alacaksınız. O yüzden ne alayım dedim. Çünkü her şey vardı. Eksik olarak bir şeyim yoktu. Bilemedim. Bayan da bana bu Estee Lauder'ın EE kremini önerdi.
Ben de hiç duymamıştım açıkçası. Işık da geliyor, ne güzel. Heh, görünüyor herhalde. Ben EE krem nedir hiç bilmiyordum gerçekten. Bu 02 medium rengi bende. SPF 30 olan renk eşitsizliğini bir Herborine kadar müthiş yapacak ürünlerden biriydi bu. Ben bunu acıdığım için çok fazla kullanamıyordum. Bir an önce bitsin istemiyorum. Bu benim çok kurtarıcı ürünlerimden biriydi. Bu sefer artık bu elime süreyim. Biraz çalkalasaydım iyiydi. Bu ürünü ile ilgili söyleyebileceğim bir şey tabii ki de CC'den, BB'den daha farklı. Diğer ürünlere göre çok daha iyi olan, içerik açısından diğerlerinden çok daha iyi. Ben buna acayip memnun kalmıştım. Bilmiyorum, bana göre eşitsizliği hakikaten diğerlerine göre daha iyi örten bir üründü bu. Biraz daha koyu bir ürün ve biraz daha yapı gereği de daha kalın. Yani diğerleri kadar yine likit fakat oturduğunda yüzünüze rengi biraz daha katı gibi duruyor. Diğerleri kadar böyle çok hani eliniz sürdüğü an gidecek gibi değil bu. Daha eşit bir şekilde oluşturuyor cildinizi. O yönden ben çok memnun kaldım. Ben de sizlere belki işinize yarar, belki benim gibi günlük makyajında fondöten tercihi yerine bu ürünleri tercih etmek istersiniz diye sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi sıra geldi çekilişimizi kimin kazandığına. Ben böyle bir defter yaptım. Defterde gördüğünüz gibi şöyle. Ya biraz <laughs> çok şey gibi oldu. Bayağı bir manuel oldu. Ben bunu bilgisayarda yapamadım. Başka işlerim vardı. Hemen hızlı hızlı yazmak zorunda kalmıştım. Kazanan kişinin Instagram'ına baktım. Ve ben her zaman yani çekilişi yapmadan önce şunu söylüyordum. İnşallah İstanbul dışında hani bu kadar bizler kadar kolay ulaşamayacak biri kazansın Kiko ürünlerini. O yüzden gerçekten kalbimden geçen oldu ama ben sadece şunu söyleyeyim. Orada Kapadokya yazıyordu. Yani orada yaşıyordur diye umuyorum. Herhalde o yüzden öyle yazmıştır. İsmi Hatice Tokdemir, Instagram'ında da Tavşan Kızın Günlüğü diye geçiyor. Şuraya adını da yazacağım. Lütfen benimle bana mail atarsan çok sevinirim. Mail adresim de açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Beni destekleyen, paylaşan, bana bu çekilişlerimde katkıda bulunan herkese canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Ben bu kadar fazla kişi olacağını gerçekten hiç tahmin etmemiştim. Sizlere göre çok ufak gibi gelebilir. Çünkü binlerce kişilik çekilişler olabiliyor ama benim takipçi sayıma bakarsak ben çok çok az diye düşünüyordum. Hatta ilk başta çok moralim bozulmuştu. <laughs> Doğruyu söyleyeceğim ama 150 kişi bile benim için büyük bir rakam. O yüzden gerçekten tekrar teşekkür ederim. Umarım kazanan kişi çok mutlu olur, çok sevinir. Yani hoşuna gider ürünler. Severek de kullanırsınız umarım. O yüzden Ben tekrar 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 çok teşekkür ediyorum sizlere. Devam edecek bu çekilişlerim bu arada. Daha fazla çekilişler yapmak istiyorum. Onun için lütfen sosyal medyada arkadaşlarınızla videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Daha büyük, daha iyi kitlelere ulaşmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizlerin de istediğiniz, yapmamı düşündüğünüz önerileriniz olursa lütfen hiç çekinmeden bana yazın. Çok sevinirim. İsterseniz Instagram hesabıma, isterseniz YouTube'da her yere yazabilirsiniz. Beni Snapchat'tan da takip etmek isterseniz onu da buraya yazacağım. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi tekrardan bekliyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.